Hanımefendiler, beyefendiler, teferruata hoş geldiniz. Bugün de Türkiye'de ve dünyada teferruatta kalmaması gerekenleri konuşacağız. Bugün çok fazla haber derlemedim. 5 ana başlık var konuşmak istediğim sizinle. Onları sizinle konuşacağım eğer biraz vaktiniz varsa. Dün sizinle Türkiye'nin adalet sisteminin ne durumda olduğuna dair bir istatistik paylaşmıştım. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde şu an bekleyen dosyaların %35'i Türkiye'den giden dosyalardı. İşte o dosyalardan birisi hakkında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi karar verdi ve Ayşenur Parıldak haksız yere tutuklanmıştır, özgürlüğü haksız bir şekilde gasp edilmiştir ve ifade hürriyeti ihlal edilmiştir diyerek Türkiye'yi cezalandırdı Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti, Türkiye'nin Adalet Bakanlığı, Türkiye'nin hukuk sistemi Ayşenur Parıldak'a 22 bin euro tazminat ödeyecek. 22 bin euro mu? Wow, bunu şimdi Türk lirasına çevirince ne yapıyor? Bayağı para ediyor değil mi? Bunu peki zamana çevirebiliyor musunuz? Yani 22 bin euronun kaç lira yaptığını bulabiliyoruz. Peki bu kaç dakika yapıyor? Kaç gün yapıyor? Kaç yıl yapıyor? Masum bir insanın ömründen, gençliğinin en güzel yıllarından çalınmış, gasp edilmiş, çökülmüş yıllar var, zamanlar var. Bu karar şöyle de feci bir tabloyu bizim önümüze koyuyor sevgili izleyenler. Siz Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gitmeden önce Türkiye'deki bütün yargı adımlarını aşmış olmanız gerekiyor. Yani bütün adımları geçiyorsunuz, bütün merhaleleri geçiyorsunuz ve Türkiye'de gidebileceğiniz Anayasa Mahkemesi de dahil hiçbir yer kalmıyor. Sonra Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gidiyorsunuz. Ya düşünün, ülkenin Anayasa Mahkemesi, Türkiye'nin Anayasa Mahkemesi Ayşenur Parıldak gibi bir insanın başvurusunda hiçbir hak ihlali bulamamış. Hiçbir kanunsuzluk, hukuksuzluk bulamamış. Yapılan her şey kanuna uygundur demiş. Anayasaya uygundur demiş. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi tamamen bunun zıttı bir karar veriyor. Sonra bizim Anayasa Mahkemesi başkanımız çıkıp hukukun üstünlüğünden, yargının bağımsızlığından filan bahsediyor. Ya yargıçlar kararlarıyla konuşurlar. Sizin önünüze bu dosya gelmiş, siz demişsiniz ki burada hak ihlali yoktur. Ama Avrupa'ya gittiğinde bambaşka bir karar veriliyor. Yerin dibine geçer ya. Bir hakim yerin dibine geçer. Peki şimdi ne olacak? 22 bin euro tazminat ödenince bütün sorun çözülecek mi? Çözülmeyecek. Ne yapacaklar biliyor musunuz? Parasını verecekler. Adaleti katletmeye devam edecekler. Çünkü bu 22 bin euro sizin cebinizden çıkacak. Yine sizin vergilerinizden gidecek. Yani parasını verecekler, adaletsizlik yapmaya devam edecekler. Murat Kurum'a sormuşlar. Demişler ki Erdoğan gelse dese ki Kanal İstanbul'u yapacağız. Hayır yapmayalım diyebilir misiniz? Murat Kurum demiş ki tabii ki derim ya. Bizim başka önceliklerimiz var. Derim demiş. Diyemezsin Murat Kurum, diyemezsin. Değil Recep Tayyip Erdoğan'a itiraz etmek, Bilal Erdoğan'a bile itiraz edemezsin. Hatta iddia ediyorum Erdoğan'ın torununa bile hayır diyemezsin. Yani Erdoğan'ın torununa bile hayır diyemezsin. Şayet böyle bir kapasitesi olsaydı, Yani Murat Kurum gerektiğinde itiraz edip hayır Kanal İstanbul'u yapmayacağız çünkü bu çevreye ihanettir, çünkü bu falan diyebilecek birisi olsaydı zaten İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayı yapılmazdı. Zaten öyle olsaydı Çevre ve Şehircilik Bakanı falan olamazdı. TOKİ'de genel müdürlükler, şunlar bunlar. Beton dökme konusunda zaten kendisi de çok istekli, çok arzulu, bu konuda derin bir şehvet duyuyor. Sadece seçime gittiğimiz şu günlerde diyor ki hayır öyle olmaz, İstanbul'u depreme hazırlık hale getireceğiz, çevreyi koruyacağız falan filan. Peki geride kalan 25 yılda İstanbul'u neden depreme hazır hale getirmediniz diye bir soru sorduğunuzda Murat Kurum tabii ki ona da cevap veriyor canım. Var, ona da cevabı var. Ve Hatay. Hatay'ın derdi, çilesi, ızdırabı bitmiyor sevgili izleyenler. Bir depremle yıkıldı, on binlerce insanını kaybetti ve Erdoğan'ın ifadesiyle bir şey de gitmedi Hatay'a. Neden? Çünkü Hatay'ın belediye başkanı AK Parti'den değildi ve bu yüzden Hatay'a yardım da gitmedi. Erdoğan bunu kendisi söyledi. Bunu Hatay'da söyledi sevgili izleyenler. Öncelikle bunun bir altını çizmemiz gerekiyor. Deprem oldu. Depremden sonraki ilk 3 gün 4 gün yardım gitmedi. İnsanlar enkaz altında yardım bekleye bekleye öldüler. Depremden sonraki süreçte de Hatay yetim bırakıldı, garip bırakıldı kasıtlı bir şekilde. Erdoğan bunu itiraf etti. Dedi ki yerel yönetimle merkezi yönetim aynı partiden olursa yardım gelir. Hatay'a geldi mi bir şey? Gelmedi dedi. Hatay'ın ızdırabı bitmiyor çünkü CHP Hatay'da Lütfü Savaş'ı aday gösterdi yeniden. Yani Hatay garip bırakıldı da Lütfü Savaş sütten çıkmış ak kaşık mı? Ak kaşık, evet. O da bir ak kaşık. Yani AK Parti'den birisi belediye başkanı olsa ya da Lütfü Savaş başkan olsa bir şey mi değişecek? Aslında bir şey değişmeyecek. Bilmiyoruz ne olacağını. Sonra Gökhan Zan çıktı. Aday oldu. Gökhan Zan depremden sonra çok ciddi bir mücadele verdi depremden sonra. Volkan Demirel'le beraber çok büyük mücadele verdiler. Tipten aday oldu. İyi de yaptı aday olarak ama son birkaç gündür konuşulan şeyler. Çok üzgünüm. Hatay için çok üzgünüm. İnsanlar için çok üzgünüm. Biliyoruz politikacıların dürüst olmadığını biliyoruz. Politikacıların satın alınabileceğini biliyoruz. Politikacıların yalan söyleyeceğini biliyoruz. Menfaatleri doğrultusunda neler neler yaptıklarını yapacaklarını biliyoruz. Yaptıkları yapacaklarının teminatı, bunun da farkındayız. Sinan Oğan'ın filan ne dolaplar çevirdiğini hep beraber gördük. Ama Gökhan Zan da bunu yapınca elbette ben bu ses kaydının montaj olmasını diliyorum. Böyle bir şeyin gerçek olmamasını temenni ediyorum. Ve bunu sadece işte belediye başkanlığını o kazansın bu kazansın diye değil. Yıkılmış bir şehir var. Yıkılmış insanlar var. Lütfen yani çok üzücü bir durum. Kahreden bir durum var burada. Ve bir de konuşmadığımız bir şey var. Bakın Gökhan Zan bu pazarlığı yapmış mıdır? Böyle bir rüşvet, böyle bir pazarlık bilmem ne vesaire falan filan bunları konuşurken hiç kimsenin konuşmadığı bir şey var. Rüşvet teklif eden tarafa dair hiç kimsenin konuştuğu bir şey yok. Kim teklif ediyor bunu? AK Parti teklif ediyor.
Bu konuda şaşıran var mı? Olur mu öyle şey diyen var mı? Bakın o konuyu hiç kimse konuşmuyor bu arada. Yani iktidarı destekleyen kanallarda şurada burada bu konuşuluyor. Mangalda kül bırakmıyorlar ama arkadaş bu rüşveti adam kendi kendine teklif etmiyor ki. Bu ses kaydının öbür tarafında teklif edilen bir rüşvet var. Bir pazarlık var. Ha onlar zaten yapar durumu var. Ha onlar zaten yapar. Onlar zaten yapar da işte. Ve bir fotoğraf, bir poşet var. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi poşeti ve poşetin içinden çıkmış bir battaniye var. Battaniyenin üzerinde de UNICEF logosu var. Peki bu neyi anlatıyor bize? Biliyorsunuz belediyeler seçimden önce yardım dağıtıyorlar. Neler neler dağıtıyorlar. Tabii iş sözleri veriliyor, vaatler falan, bunlar neler neler. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi poşetin içine koymuş bir şeyler ve onların içinde UNICEF battaniyeleri var. Bu battaniyeleri UNICEF seçim yardımı olarak mı göndermiş? Yani Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'ne bunu seçimde dağıtın diye mi göndermiş? Hayır. Bu battaniyeleri UNICEF depremden sonra göndermiş. Depremden sonra çocuklar üşümesin diye göndermiş. Şimdi Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi, AK Partili Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi çocuklar için gönderilen bu battaniyeleri almış, seçimden önce dağıtıyor halka. Oy toplamak için dağıtıyor. Evet, bazı şeyler bildiğiniz gibi küfürsüz yorumlanamıyor. Bizi küfre mecbur bırakan birçok vaka oluyor. Bu da onlardan birisi. Neyse ki canlı yayın yapmıyoruz ve montaj diye bir icat var. O da olmasa ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi, Avrupa Birliği, Avrupa Parlamentosu filan derken oralara çok da umut bağlamamamızı gerektirecek harika bir fotoğraf var. Durumu gayet net özetleyen bir fotoğraf var sevgili izleyenler. Karşımızda von der Leyen var ve Sisi var. Bu fotoğraf çok yeni, çok taze, sıcak, fırından yeni çıkmış bir fotoğraf. Bir araya geldiler, gördüğünüz gibi bir şey imzalamışlar. Avrupa Birliği Mısır'a 7,5-8 milyar dolar gibi bir yardım yapıyor. Neden yapıyor sizce? Mısır'ı daha demokratik bir ülke yapsınlar diye mi? Şimdi Sisi evvela bir darbeci. Darbe yaparak iktidara gelmiş bir adam. Demokrasiye darbe yapmış bir adam. Yüzlerce insanı idam etmiş, katliam yapmış bir adam. Avrupa Birliği bunu sorun ediyor mu? Bu ilk görüşmeleri mi? Hayır, bundan önce de görüştüler. Ne görüşüyorlar? Yani onu demokrasiye döndürmeye mi çalışıyorlar? Mısır'daki ifade hürriyetini, Mısır'daki medya özgürlüğünü, Mısır'da yani insani durumu falan geliştirecek bir şeyler için mi bu 7,5-8 milyar doları veriyorlar? Hayır. Mültecileri tutsun diye veriyorlar. Gördüğünüz gibi. Yani o demokrasi, insan hakları, derin kaygı duyuyoruz, endişe duyuyoruz, ifade hürriyeti bilmem ne falan filan açıklamalar yapıyorlar, raporlar yayınlıyorlar filan ya. Geçiniz. Bir memleketin kendi insanları, bir memleketin kendi toplumu, bir ülkenin kendi halkı, kendi ülkesini Daha demokrat, daha adil, daha huzurlu, daha yaşanabilir bir hale getirmek için kendisi çaba göstermiyorsa o harika atasözümüz el elin eşeğini türkü çığırarak ararmış. Evet, gördüğünüz gibi gidiyorlar. Darbeciyle de oturup pazarlığı yapıp parayı verip mültecileri tutturuyorlar. Bakın Gazze'de bir savaş var, bir katliam var. O katliamı durdurmakla uğraşmıyorlar. İsrail'in katliamını, Netanyahu'nun katliamını durdurmak için uğraşmıyorlar. Ondan dolayı ortaya çıkacak mülteci akınını durdurmakla uğraşıyorlar. Gidip para veriyorlar. Gördüğünüz gibi Erdoğan Türkiye'yi nasıl bir kümeye sürüklemiş, nasıl bir çuvalın içine atmış, nasıl bir seviyeye düşürmüş, nasıl bir çukura düşürmüş görüyorsunuz değil mi? Yani Sisi ile de pazarlık yapıyorlar, Erdoğan'la da pazarlık yapıyorlar. Ona da para veriyorlar, ona da para veriyorlar. Ve ikisinin de işlevi aynı. Dolayısıyla da ülkemizi bu karanlıktan kurtaracaksak yine biz kurtaracağız. Yine siz kurtaracaksınız. Yine Türkiye'nin siyasetçileri kurtaracak. Yine Türkiye'nin gençleri, kadınları, erkekleri kurtaracak. Türkiye'nin insanları kurtaracak. Onun dışında başka bir seçenek yok.